Merhaba. Yavru bir köpek ile küçük bir çocuğun maceraları devam ediyor. Babası köpek yavrularını bahçelerinden uzaklaştırmaya kararlıymış. Arabasının bagajını açarak bekleyen gözlerle çocuğa bakmaya başlamış. Uzun kulaklı cesur köpek olup bitenlerden habersiz çocuğun yanında bir sevgi göstergesi olan kuyruğunu sallayıp duruyormuş. Haydi demiş babası, bugün yapacak başka işlerimiz de var. Çocuk babasına yalvaran gözlerle bakarak, bugün onu buradan uzaklaştırmasak demiş. Yo, hayır demiş babası. Bugün bu işi halletmemiz lazım. Çocuk bir yandan ne yapabileceğini düşünüyormuş. Ama haydi demiş babası, daha neyi bekliyoruz? Baba demiş çocuk, onu tek başına kardeşlerinden ayrı bir yere bırakamayız. Bu haksızlık olur. Onlar yoklar demiş babası. Geldiklerinde onları da onun yanına götürürüz. Olmaz demiş çocuk inatla. Eğer onu bir yere bırakacaksak önce kardeşlerini bulup birlikte bırakalım lütfen. Babası başını sallayarak onları nerede aramayı düşünüyorsun diye sormuş. Çocuk umutlanarak konuyu daha da uzatmamak için adaya inelim demiş, sahil kenarına, çarşı içine. Mutlaka onlar orada bir yerlerdedir. Ve yalvaran gözlerle tekrar babasına bakmış. Babası onu daha fazla üzmemek için tamam demiş. Ama unutma, öyle saatlerce dolaşamayız. Çocuk sevinçle durmadan kuyruğunu sallayarak ayaklarına sarılan uzun kulaklı cesur yavru köpeğe eğilerek kucağına almış ve arabanın arka kapısını açarak tam <laughs> içeriye girecekken yo demiş babası, onu bagaja bırak, koltuklar kirlenmesin.
Çocuk kucağına aldığı uzun kulaklı cesur yavru köpeğe daha bir sıkı sarılarak hayır demiş. Bagajda olmaz. Hem korkar hem de hava almakta zorlanır. Sahile inmemiz 10 dakika bile değil demiş babası. Olsun demiş çocuk kararlı bir şekilde. Onu kucağımdan indiremem. Ve arabanın arka koltuğuna oturarak kucağındaki uzun kulaklı cesur yavru köpeğe sıkı sıkı sarılmış. Babası bir an önce bu işe bir son vermek için hiçbir şey söylemeden sadece başını sallayarak arabaya binmiş. Böylece adanın merkezinde arabayı uygun bir yere park ederek inmişler ve uzun kulaklı cesur yavru köpeğin kardeşlerini bulabilmek için etraflarına bakınarak dolaşmaya başlamışlar. Bu dolaşma çok uzun sürmemiş. Ada zaten küçükmüş. Çarşının içi adadan da küçükmüş. Denizin kenarından uzanan yol kısaymış. Sıra sıra çay bahçeleri henüz boşmuş. Adanın tek kasabı, tek bakkalı, tek fırını, tek manavı ve tek eczanesi varmış. Onlar da dükkanlarının önlerindeki sandalyelerinde keyifle çaylarını yudumluyorlarmış. Ve birden uzun kulaklı cesur yavru köpek çocuğun yanından hızla ayrılarak kısa bacaklarıyla bir sokağın başındaki çeşmenin yanına doğru koşmaya başlamış. Çocuk da arkasından. Diğer üç yavru köpek çeşmenin yanına çekilmiş, boyası dökülmüş, eski ve boş bir kayığın içinde mırıldana mırıldana ve şapırdatarak önlerine konulmuş bir kaseden süt içiyorlarmış. Kardeşlerini gören uzun kulaklı, cesur yavru köpek birkaç başarısız denemeden sonra onların yanına tırmandığında o da sanki hep oradaymış gibi şapırdatarak onlarla birlikte kasedeki süte ortak olmuş.
Çocuk arkasını dönerek babasına bakmış. Buradalar demiş. Gördüm demiş babası. Bak kardeşleriyle ne kadar mutlu. O zaman demiş çocuk, onları uzak bir yere götürmemize gerek yok. Haklısın demiş babası. Haydi o zaman dönelim. Tamam demiş çocuk. Sonra boyası dökülmüş eski kayığa daha da yaklaşarak sakın buralardan uzaklaşmayın demiş. Ben her gün sizi görmeye geleceğim. Haydi ama demiş babası, annem bizi bekliyor. Çocuk boyası dökülmüş eski kayıktaki yavru köpeklerin hepsinin başını okşayarak uzun kulaklı cesur yavru köpeğe bakarak sakın buradan bir yere ayrılma demiş tekrar. Sonra onu bekleyen babasının yanına giderek arabayı park ettikleri yere doğru birlikte yürümeye başlamışlar. Eve geldiklerinde annesi bahçeyi tertemiz süpürmüş. Yavru köpeklerin yuva olarak üzerinde yattıkları kartonları çöpe atmış. Dağıttıkları her şeyi toparlamış. Bahçe tertemiz görünüyormuş. Geldiniz mi demiş annesi çocuğa bakarak. Onun üzülmesini istemiyormuş. Yavruları bulabildiniz mi? Bulduk demiş çocuk. Yüzünde kocaman bir gülümsemeyle. Annesi çocuğun üzgün olmadığına çok sevinmiş. Onların hepsi demiş çocuk aşağıda sahilin kenarında kendilerine kocaman bir ev bulmuşlar. Ev mi diye sormuş annesi. Birileri onları sahiplenmiş mi? Yo, hayır demiş babası ya da evet. Sahildeki eski bir kayığın içinde bulduk onları. Hayatlarından memnunlar. Adalılar onları en iyi şekilde besliyorlar. Oo, çok iyi demiş annesi. Sonra çocuğa dönerek burada kalan kardeşlerini görünce ne yaptı? Ne mi yaptı demiş babası. Koşarak yanlarına gidip yediklerine ortak oldu. Çocuk gülümseyerek annesine bakmış. Böylece her gün onları görebilirim demiş. Oradan hiç ayrılmamalarını söyledim. Tamam demiş annesi.
Her sabah bir şişe süt alabilir miyim diye sormuş çocuk. Buradan gidene kadar onları beslemek istiyorum. Annesi ve babası başlarını sallayarak onaylamışlar. Her şey yolundaymış. Şimdi ne yapıyoruz diye sormuş çocuk. Adanın diğer tarafına bir gezi demiş babası. Oranın denizi daha sakin. Güzel bir piknik sepeti hazırladım demiş annesi içeriye girerken. Mayoları almayı unutma diye seslenmiş babası. Sonra da arabalarına binerek bu güzel adanın diğer tarafındaki sakin bir deniz kıyısında güzel bir gün geçirmek için yola koyulmuşlar. Güneş batmak üzere, yorgun ama mutlu bir halde eve döndüklerinde park edip arabadan inmişler. Küçük bahçelerinden ilerleyerek kapının önüne geldiklerinde "Oo" demiş annesi, bir misafirimiz var. Annesinin arkasından misafirin kim olduğunu görmek için hızlı adımlarla koşarak gelen çocuk sevinçle "Gelmiş, gelmiş" diye bağırmış ve eğilerek uzun kulaklı cesur yavru köpeği kucağına almış ve kulağına yavaşça "Geleceğini biliyordum" diye fısıldamış. Babası elindeki piknik sepetiyle onlara doğru yaklaştığında "Yo, olamaz" diye bağırmış.